Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü sohbetimizde samimiyet üzerinde durmak istiyorum. Dinde samimiyet son derece önemlidir. Bu ihlas kelimesiyle ifade olunur. Kur'an-ı Kerim'de ihlası emreden, samimi olmayı emreden birçok ayet bulunmaktadır. Mesela bunların birisi Zümer suresinin ikinci ayeti kerimesidir. Yüce Allah bu surede buyurur ki, Allah'a samimiyet içinde, içtenlikle, ihlaslı olarak ibadet edin. Aynı surenin on birinci ayetinde Yüce Rabbimiz yine şöyle buyurur. Ben dinde samimi olarak, içtenlik içerisinde ibadet etmekle emrolundum de. Peygamber aleyhissalatü vesselam dinde samimiyeti, ihlası zirvede ortaya koymuş bir şahsiyettir. İhlasın, samimiyetin zirvesinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı görürüz. O ibadetine, taatına, tebliğine, duasına hiçbir şeyi karıştırmamıştır. Hiçbir şeyi alet etmemiştir. Her şeyi Allah için yapmıştır. Samimi olarak yapmıştır. Hiçbir şeyi alet etmemiş ve karıştırmamıştır. Kendisi dualarında daima Allah'tan ihlas talep etmiştir. Samimiyet talep etmiştir. Bu yönüyle bize de örneklik ortaya koymuştur. Biz de Allah'a bizi samimi kılması için, ihlaslı kılması için dua etmeliyiz. Başka bir hadisinde ise Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyurmuştur ki, kim samimi olursa, Allah ibadetinde, taatında, samimiyet içinde davranırsa, Allah onu ahirette felaha, kurtuluşa ulaştırır. Demek ki kurtuluşun, felaha ulaşmanın anahtarı samimiyettir ve ihlastır. İbadetimizi ancak Allah için yapmalıyız. Güzellikleri, hayırları ancak Allah için yapmalıyız. İbadetlerimize, taatımıza, hayrımıza, hasenatımıza başka hiçbir şeyi alet etmemeliyiz. Alet ettiğimiz takdirde ihlas bozulur. Samimiyet gölgelenir. Bu defa ibadetin ibadet olma vasfı ortadan kalkmaya başlar veya kalkar. Bu bakımdan riyadan, gösterişten daima Allah'a sığınmak lazım. Bizi samimi kılması için daha, daima Allah'a dua etmek lazım.
Samimiyet, ihlas bütün peygamberlerin ortak özelliklerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim'de mesela Yusuf suresinde Yusuf peygamberden bahsederken buyurur ki İnnehu min ibadinel muhlasin. Yusuf bizim ihlaslı, samimi kullarımızdandı. Aynı şekilde Meryem suresinde Hazreti Musa ile ilgili olarak aynı gerçeğe, aynı vasfa işaret etmek üzere buyurulur ki ey peygamber, kitapta Musa'yı da an. Çünkü Musa bizim samimi kullarımızdandı ve emin, kerim, güvenilir bir peygamberdi. İhlas, başta Hazreti Peygamber olmak üzere bütün peygamberlerin ortak özelliğidir. Salih insanların ortak özelliğidir. Velilerin ortak özelliğidir. Ve bütün müminlerin ortak özelliği olmalıdır. Çünkü ihlaslı olmayan, samimi olmayan bir kimse kurtuluşa ulaşamaz. Samimi olmayan bir kimsenin ibadeti de ibadet vasfı kazanmaz, kazanamaz. Hazreti Peygamber bir hadisinde çok vurgulu biçimde şunu ifade eder. Et-din en-nasiha. Din samimiyettir. İçtenliktir. Ashab sorar. Kim için ey Allah'ın peygamberi? Hazreti Peygamber der, buyurur ki lillah ve rasulih ve cemi'ül müminin. Allah'a karşı samimiyettir önce. Peygambere karşı samimiyettir ardından. Sonra da bütün insanlara karşı samimiyet. İnsan samimi davranmalıdır. İçiyle dışı bir olmalıdır. İçi başka dışı başka olmamalıdır. Diliyle kalbi birbiriyle uyumlu olmalıdır. Ağzından çıkan başka, kalbinden geçen başka olmamalıdır. İçtenlikle yapılan ibadetler Allah katında makbuldür. Samimi olan güzelliklerin, hayırların Allah katında değeri vardır. Eğer samimiyet yoksa, eğer ihlas yoksa, eğer iyi niyetle bir amel yapılmış değilse, o amel Allah katında ibadet değeri taşımaz. Ve böyle davranışlara girmekten Allah'a sığınmak lazım. Namazlarımızı Allah için kılmalıyız. Oruçlarımızı Allah için tutmalıyız. İyilikleri başkalarına karşı hayır hasenatımızı Allah için yapmalıyız. Ve ancak Allah kendisi için yapılan ibadetleri kabul eder. Kendi rızası gözetilerek iyilik yapan, hayır yapan insanların iyiliklerini ve hayırlarını kabul eder. Gösteriş peşinde olan, başka kurgular, beklentiler, düşünce içinde olan insanların yaptıkları ameller ve güzellikler görünüşte ne kadar değerli olursa olsun gerçekte onlar değersizdir. Çünkü ibadetleri değerli kılan, onları kıymetlendiren, onları ibadet niteliğine büründüren yalnız ve yalnız samimiyettir, ihlastır. Onun sırf Allah'ın rızası gözetilerek yapılmasıdır. Eğer ibadetlerde Allah'ın rızasının dışında bir maksat devreye giriyorsa o ibadet samimi olmaktan çıkar. Biz hayatımızı samimiyet üzerine kurmalıyız. İhlas ve içtenlik içine kur, üzerine kurmalıyız. Her işimiz samimi olmalı. Üzüntümüz samimi, sevincimiz samimi olmalı. Allah'a karşı samimi, peygambere karşı samimi, aile üyelerimize karşı samimi, insanlara karşı samimi olmalı. Samimiyeti hayatımızın bir parçası, hayatımızın en temel özelliklerinden birisi haline getirmeliyiz. Ne mutlu samimi olan, samimi yaşayan, samimiyetle Allah'a yönelen insanlara.